Evlilik hazırlıkları yaparken, bebek beklerken ya da yeni bir ev kurarken ilk gidilen adreslerden biri mobilyacıdır. Oturma odası, yatak odası, çocuk odası, kanepe, sehpa, masa, sandalye, aklınıza ne gelirse. Kimi müstakil dükkanlarda, kimileri dev mobilya marketlerinde ya da mobilyacılardan oluşan alışveriş merkezlerinde çeşit çeşit satılıyor. Koronavirüs salgınıyla birlikte neredeyse üç ay durma noktasına gelen mobilya satışları normalleşme adımlarıyla yeniden canlanmaya başladı. Peki mobilyacılarda hareket gerçekten bereket getiriyor mu? Gelin salgınla değişen ama kampanyaların hiç bitmediği mobilya ekonomisine yakından bakalım. Mobilya almaya mı geldiniz?
Evet.
Ne aldınız?
Yemek masa takımı.
Öyle mi? Ne kadar aldınız?
yirmi sekiz dedi, yirmi dörde hallettik.
İndirim aldınız yani.
Aldık aldık.
Neye dikkat ediyorsunuz mobilya alırken?
Neye dikkat ediyoruz? Biraz kalite, e, işçilik. Ben hazır ürünü almayı tercih ediyorum. İmalatını sevmiyorum. Onun için hazır olanı aldım.
Nasıl, var mı bir hareket?
Haziran ayında güzel bir hareketlilik vardı ama haziran sonrasında durgunluk söz konusu. O da yaz ayından kaynaklanıyor bence ama inşallah bundan sonra güzel olur.
Fiyatlar ne aralıkta aşağı yukarı?
Fiyatlar on beş bin otuz beş bin aralıklarında.
Koltuk takımı için mi?
Koltuk takımı için bunlar. Yemek grupları için de yirmi bin otuz bin civarlarında çıkıyor.
İster masa sandalye, isterse kanepe büfe. Mobilya almaya karar verdiğiniz anda ilk yapmanız gereken önce iyi bir mobilyacı bulmak. E, tabii büyük şehirlerde işin en kolayı e, bu tarz açık hava mobilya alışveriş merkezlerine gelmek. Burası elli yıl önce kurulmuş. E, İstanbul'un mobilya ihtiyacının yaklaşık yarısını karşılayan Türkiye'nin en eski mobilya kooperatiflerinden biri. E, yüz elli bin metrekare alana kurulmuş, üç yüz elli ayrı mağaza var. Pandemi öncesi haftada dört bin kişinin ziyaret ettiği bir yermiş. Pandemiyle birlikte ziyaretçi trafiği azalsa da son dönemde kampanyalarla bir hareketlenme var. Mobilyada neye dikkat etmek lazım?
Eee, kullanılabilirliğine ve ben biraz açıkçası, hani, ömrüne dikkat ediyorum. En çok rahatlık herkes gibi.
Her türlü mobilya bulabildiğimiz yerler.
Bayağı büyük gerçekten.
Tabii.
İstanbul'da mobilya satın alınacak adreslerin başında burası geliyor. Burası mobilyacılardan oluşan bir açık hava alışveriş merkezi. Modoko Başkanı Koray Çalışkan'la birlikteyiz. Ee, Koray Bey, öncelikle şunu sorayım. İşler nasıl?
İşlerimiz pandemi sürecinden sonra Haziran-Temmuz döneminde son on yılda olmadığı kadar hızlı bir şekilde artmaya başladı. Normale dönmeye başladık yani.
Yani uzunca bir süre durdunuz tabii, değil mi? Bütün mağazalar kapalıydı. Sonra açılınca bir hareketlenme başladı diyorsunuz.
Mayıs'ın son haftası ile birlikte ufak tefek kıpırdanmalar başladı. Haziran'ın yoğun geçeceğini hissetmeye başladık. Haziran'da bütün personelimizi geri çağıralım. Tam kapasiteye ulaşalım diye bir kampanya başlattık. Dedik ki amacımız para kazanmak değil, yüzde yüz kapasiteleri arttırmak. Haziran son on yılın en yoğun müşterisini ağırladığımız ay oldu. Şu anda da Haziran'a göre yüzde otuzlarda daha aşağıdayız ama geçen yılın bu aylarının yüzde on üstündeyiz diyebilirim.
Kampanyaların da bir etkisi oldu. Zaten mobilya sektöründe kampanyalar hiçbir zaman bitmiyor, değil mi Koray Bey?
Kesinlikle.
Mobilyada kâr marjı çok mu yüksek?
Mobilyada bundan on beş yıl öncesinde kâr marjı çok yüksekti. Rekabet çok yoğun. Bu rekabet ortamında fiyatın çok yüksek olması mümkün değil. Yüksek adette satış yaparak yüksek karlar elde etmeye firmalar çalışıyorlar.
Evde uzun süre kalınca evdeki eksikleri de tabii herkes fark etmeye başladı. Bunun da bir etkisi oldu herhalde, değil mi? Bilmiyorum, internetten satış yaptınız mı o dönemde?
Kesinlikle. Koltuğunuzun, mobilyanızın eskidiğini bizler sektörün içinde olmamıza rağmen yeni yeni fark etmeye başladık ve çok yoğun vaziyette insanlar bu eskiyen mobilyalarını değiştirmeye başladılar.
Öyle mi?
Yeni ihtiyaçlar da doğmaya başladı. Biliyorsunuz artık evlerin belli köşelerinde home office çalışma alanları oluşturmak zorunda kaldık. Bu iki aylık süreçte Türkiye'nin en büyük e-ticaret platformunu oluşturduk. İstanbul dışından ta Van'a kadar insanlar fiyatlarıyla ürünleri görüp satın alabiliyorlar.
Ne kadar arttı internet satışları?
Yaklaşık beş kat, altı kat gibi artışlar artmaya başladı. Canlı destekler koyduk. Görüntülü Van'dan girip ya bana işte şuradan şu ürünü göster diyebiliyorlar artık.
Şu anda ödeme imkanları nasıl?
Firmadan firmaya değişiyor ama baktığınız zaman eskiden maksimum on iki olan taksit sayısı şu anda kanunen on sekize çıktı. Belli dönemlerde kampanyalar devlet kısmında da yapılıyor. Mesela geçen aya kadar altı ay ödemesiz, beş yıl vadeli ve çok cüzi faizli krediler vardı. Bizim asıl en çok tercih edilen iki taksit firma yapıyor. Belli bankalar artı üç veriyor, bazısı beş veriyor gibi kampanyalar en çok yoğun kullanılan kampanyalar. En avantajlı alım şekli de nakit alım.
Nakitte daha mı çok indirim var?
Tabii nakitte, nakitin her zaman tabii ki değeri daha fazla.
Mobilyada pazarlık var.
Mobilyada pazarlık olmazsa olmaz tabii. Nedir, siz iki ay değil de beş aylık ödeme kısmında biraz firmayı zorlayabilirsiniz. Onlar da bu dönemde özellikle müşterilerini kırmamaya çalışıyorlar.
Bir evin mobilyalarını almak için buraya gelsem kaça çıkarım buradan?
Minimumda otuz kırk bin lira da çıkabilirsiniz. iki yüz üç yüz bin liraya çıkamayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tabii ne istediğinizle alakalı.
Geniş bir aralık.
Artık firmaların her birinde bir iç mimar çalışıyor. İç mimar sizin hayallerinizi dinliyor. Onun tavanı ne yazık ki yok.
Limit sizsiniz diyorsunuz.
Limit sizsiniz kesinlikle, evet.
<laughs> Limit yok. Peki en çok ne satıyor?
Ağırlıklı ev mobilyası. Burada baktığınız zaman bahçe mobilyası var, ofis mobilyası var, aksesuar var, halı var. Göbek kısımda ev mobilyası, yatak odası, yemek odası gibi ürünlerimiz çok satıyor.
Peki şu anda mobilya sektörünün en büyük sıkıntısı ne?
Yurt dışından gelmiş ciddi markalar var. Bizim de artık yurt dışında global bir markamız olması lazım. Hem markalarımızı tanıtıyor olmamız lazım hem de kök salmamız lazım. O bizim ihracatımızı ciddi artıracak bir olay. on bin tane firma yurt dışında tek bir ülkeye ihracat yapıyor. Yurt dışına gidip elinde çantayla ya da fuarlara katılıp sekiz on tane ülkeye ihracat yapan firma sayısı beş yüz altı yüzlerde. Bunların sayısının artması lazım. Ufak markaları yurt dışına biraz önce dediğim sistemlerle götürmenin planlarını yapmamız lazım. İthal girdinin neredeyse olmadığı bir sektör. Bambu alıyoruz, kimyasal alıyoruz. yüzde on beş gibi bir ithal girdimiz var. yüzde seksen seksen beşlerde kendi kaynaklarımız. Kendi ormanlarımızdan mobilya üretiyoruz. Biliyorsunuz yüzde on sekizden yüzde sekize K D V düşürüldü. Olumlu etkileyen bir olay oldu ama bir diğer sıkıntımız da kayıt dışı. Eskiden yüzde elli, yüzde altmışlardayken yüzde otuzlara indirgendi ama daha da inecek. Daha da indiği noktada biz çok daha rahat bir şekilde mobilya üretiyor olacağız.
Mobilya bakmaya mı geldiniz?
Evet.
Ne alacaksınız?
Ofis sandalyesi alacağım ben.
Öyle mi? Ofise mi eve mi?
Eve alacağım bu sefer. Covid nedeniyle ofisimiz kapandı. Evlere yerleştik. Bu nedenle bir ev yaşamı, ofis yaşamı kuracağım.
Ha, home office'e dönüyorsun.
Döndük, evet.
Ne kadarlık bir bütçeniz var?
Yaklaşık beş yüz T L.
Neye dikkat ediyorsunuz peki alırken?
E, rahatlığa, konforuna dikkat ediyorum. Özellikle bel tarafı, ortopedik mi değil mi, bu gibi detaylara dikkat edeceğim.
Mobilya kullanımı insanlık tarihi kadar eski. İlk çağlarda barınma, yeme içme gibi temel ihtiyaçları karşılamak için yapılmış. Yerleşik hayatla işlevselliği de artmış. E, oturmak için taşlar, topraktan yapılan çıkıntılar derken tahtanın yaygın kullanıldığı zamanlar eski Mısır medeniyetine kadar gidiyor. Hatta günümüze kadar ulaşmış ağaçtan tahtadan yapılmış mobilyalar var. E, Roma'da ise demir de mobilya yapımında yaygın olarak kullanılmış. E, günümüze kadar birçok değişim geçiren mobilya hem yapıldığı dönemin ruhunu yansıtıyor, hem o toplumun kültürel ve ekonomik özelliklerini vurguluyor, hem de insanların statülerini gösteren, zevk ve beğenilerini ortaya koyan önemli bir araç oluyor.
Kolay gelsin. Alışverişe mi geldiniz?
Evet, pandemi döneminde hızlıca açık hava olduğu için hemen hızlıca alışverişimizi yapıp gitmek için geldik.
Ne almaya geldiniz?
Eee, birkaç tane eskiyen mobilyamız vardı. Eee, onları almak için, tamamlamak için geldim.
Nelere baktınız genelde?
Mobilya, şifonyer, yatak gibi birkaç ürüne baktım.
Nasıl fiyatlar?
Eee, fiyatlar enteresan, yani gıda gibi çok yükselmemiş.
İndirim yapıyorlar mı?
Yapıyorlar, güzel kampanyalar var.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Berfu Hanım, hoş geldiniz. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Geçelim mi?
Buyurun efendim.
Sosyal, kültürel ve ekonomik boyutuyla öne çıkan mobilyada tasarım hiç şüphesiz en önemli konu. Çünkü e, mobilyada tasarım yanınız ne kadar güçlüyse marka yaratma şansınız da o kadar fazla oluyor. Biz mobilyada tasarımı ve Türkiye'nin dünya mobilya tasarımındaki yerini konuşacağız. Turgay Terzi ile birlikteyiz. E, Turgay Bey, aslında mobilya hem bir mekanı daha kullanılabilir hale getiriyor hem de renkleriyle burada da gördüğümüz gibi daha böyle sıcak ve sevimli bir ortam yaratıyor. Tasarım bu işin neresinde?
Aslında tasarım bu işin başlangıç noktası ve olmazsa olmazı. Son özellikle yüz yılda bu iş çok daha farklı bir noktaya geldi. E, mekansal tasarımlar çok daha önemi arttı. E, aynı şekilde ürün tasarımı da çok çok önemli. Ama biz bu işe zaten bir bütün gözüyle bakıyoruz. Yani hem ürün tasarımının hem mekan tasarımının birbiriyle çok uyumlu olması gerekiyor.
Evin dekorasyonuyla mobilya eş zamanlı mı planlanıyor?
Tabii ki öyle. Yani artık mobilya gözüyle bakmıyoruz biz bu işe. Tasarım ve dekorasyon gözüyle bakıyoruz. Yani mobilyaya sadece üzerinde oturmak için aldığımız bir ürün ya da masayı sadece yemek yemek için aldığımız bir ürün gözüyle bakmıyoruz. Bir salona girdiğimizde o mekanın bize bir keyif veriyor olması lazım. O mekan sizi mutlu ediyor olması lazım.
Evet, bunun önemini biz pandemide çok iyi anladık değil mi? Hepimiz evlerimizde çokça vakit geçirince yani mobilyanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk.
Evet, evet. Eee, zaten pandemiyle birlikte mobilyadaki tasarım boyutu da biraz daha değişmeye başladı ve pandemiden sonra insanlar biraz daha detayların azaldığı, eee, kullanım ergonomilerinin daha fazla olduğu, eee, çünkü çok daha fazla vakit geçirdi.
Öyle mi?
Daha önce akşam işten gelip iki üç saat evde vakit geçiriyordu. Onun da birkaç akşamını zaten sosyal hayat olarak arkadaşlarıyla dışarıda yemek yiyordu ya da eşiyle, ailesiyle dışarıda yemek yiyip geliyordu. Şimdi artık vaktin çoğu evde geçince gereksiz detaylardan biraz daha çıkma eğiliminde oldu.
O çok mu göz yordu acaba?
Evet, biraz yordu çünkü sürekli içinde olduğunuz için, sürekli oturduğunuz için bu pandemide biraz daha anlaşıldı.
Peki biz müşteri olarak fiyata mı bakıyoruz yoksa iyi bir tasarımın hakkını veriyor muyuz?
Aldıktan beş sene sonra da o ürünler eve gelen kişi ya da evde yaşayan kişiyi mutlu ediyorsa onun için tatmin edici oluyor. Bunu sadece fiyata bakarak yapmanız çok mümkün değil. Herkesin belli bir bütçesi var. Bu bütçeye uyarak alışveriş yapmak zorunda.
Yani kaliteli ve dayanıklı olması da önemli. Ama bir yandan da mobilya değiştirme sıklığımız da arttı değil mi?
Çok önemli.
Artık daha kısa sürelerde değiştiriyoruz mobilyayı.
Evet, şu anda yedi yıla kadar düştü. Eskiden bir bağ kuruyordu insanlar, manevi bir bağ kuruyordu. Yani eskiden gelmiş hatıralarla beraber yaşıyordu. Eşya da çok daha fazlaydı, ürün adedi de çok daha fazlaydı. Şu anda ama durum şuna döndü. üç parça almasın, iki parça alsın ama o alacağı iki parçada üç parçanın fonksiyonunu yakalayabilsin gibi bir durum var.
Biraz daha hafiflemek istiyoruz herhalde, öyle bir dönem.
Evet, yani biraz daha biraz daha o bağlar da değişti. Keyifleri çok daha önemli artık.
Evet.
O keyiften çok misafir için alınırdı eskiden mobilya. Yani öyle bir unsur vardı. Yani hani işte bildiğimiz gibi hep çoğu evin salonu kap evet salonu kapalıydı.
Değil mi? Misafir odalarımız vardı eskiden.
Şimdi artık bu dünya hiç kalmadı. İnsanlar evine ikinci bir berjeri bile koymak istemiyor yer yoksa. E, ev ziyaretlerinin de düş, düşmesinin kültürel de bir etkileri var tabii ki.
Artık kendimiz için alıyoruz mobilyayı herhalde.
Evet, biraz daha öyle.
Peki biz mobilyada marka olabildik mi? Dünyada neredeyiz?
Belli bir yola geldik ama bunu tam anlamıyla oluşturabildik dersek e, çok gerçekçi olmaz. Dünyadaki en büyük on üçüncü üreticiyiz. İhracat olarak da on ikinci sıradayız. Bizim markalaşma ve bu tasarım ağına biraz daha önem vermeniz gerekiyor. E, çünkü hem coğrafi konum olarak, hem altyapı olarak, hem insan gücü olarak buralarda çok avantajlıyız. Yani rakamsal olarak hep yükselişte olan bir sektörden bahsediyoruz. Bu yıl için hedefimiz dört milyar dolar gibi rakamlar ve her yıl bu yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde on gibi artışlarla devam ediyor. Son on yıldır yaklaşık.
Evet.
Biraz daha sadece yeni pazarlara açılma, yani Amerika pazarından mesela istediğimiz kadar verimi alabilmiş durumda değiliz. Olması gerekenin aşağısındayız. Çin, Uzak Doğu gibi pazarlara biraz daha açıldığımız anlamda dünyada Türkiye mobilyasını çok ciddi yerlere taşıyabilir. Buradaki tabii değişik unsurları da bir arada kullanmak gerekiyor. Yani yaptığımız dizi ihracatlarındaki mekan tasarımlarıyla beraber e, Türkiye'ye ciddi bir talep söz konusu oldu. Çok fazla yabancı müşteri Türkiye'ye gelip ben bu evdeki tasarımları istiyorum, bu ürünleri istiyorum, böyle mekan.
Öyle mi? Dizilerin öyle bir faydası oldu mu?
E, tabii ki dolar e, cinsinden e, biraz daha yüksek ve katma değerli ürünler e, pazarlayabilmemiz için bu çok önemli bir unsurdu ve çok büyük avantaj oldu. Bunun devam etmesi gerekiyor.
Nerelerden geldi talep?
E, Valla dünyanın her yerinden geldi. Yani hani Malezya'ya kadar gidebilirsiniz. Hiç tahmin etmediğimiz pazarlardan e, bize talepler oldu.
Diziler sayesinde.
E, diziler sayesinde, çünkü dediğim gibi yani tasarım ürünler görünüyor. İnsanlar oradaki hayali yaşayarak ben hani bu karakter olacağım şekliyle geliyordu. Yani hani o, o dizilerin çok inanılmaz faydası oldu.
Kıyafette olduğu gibi mobilyada da moda var mı?
Tabii ki var. Yani son yıllarda mesela e, mermer detayı, metal detayı çok fazla kullanıldı. Bunlar da artık mobilyadaki unsurları biraz, mobilyada bu unsurları biraz daha aşağıya çekip daha doğal malzemeleri, daha ağaç kaplamaları, bunları biraz daha yukarı çıkartıyoruz bu yıl itibariyle. Evet.
Bir de çok renk var sanki değil mi? Bu tarçınlar mesela çok moda, çok görüyorum.
Evet, birkaç yıl biraz daha E, gri tonlarının yoğun olduğu, yoğun kullanıldığı senelerde artık yine aynı tonlar kullanılacak ama bunun içinde bahsettiğiniz gibi oranj tonlar biraz daha e, yukarı doğru çıkarak e, ortamdaki renkliliği biraz daha oluşturmak. Çünkü evdeki hareketlilik bile o psikolojisine yansıdığı için o hareketliliği istiyor. O tek düze bir tasarımdan bahsetmiyoruz.
Türkiye mobilyada dünyanın on üçüncü büyük üreticisi konumunda. Ürettiğinin yüzde otuzunu ihraç ediyor. İstanbul'da üretilenin yüzde altmışı ihraç ediliyor. Yaklaşık iki yüz ülkeye ihracat yapılıyor. Geçen yıl üç buçuk milyar dolarlık ihracat yaptı sektör. Yurt dışından aldığının üç dört katı yurt dışına satıyor. İhracat, ithalatın kat be kat üzerinde, yani cari açık sorunu olmayan bir sektör mobilya. iki yüz binden fazla kişiye istihdam sağlıyor. Bu yıl pandemiyle azalan beklentilere rağmen mobilya sektörünün ihracat, üretim ve istihdam dostu bir sektör olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ahmet Usta kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Burada oyma işlemi mi yapılıyor?
Burası bizim Ar-Ge bölümümüz. Ee, oyma işleri yapılıyor. Ee, resim gelir bize, ölçülendiririz. Ee, ilk önce bir kalıp çalışması yapılır. Kalıp bittikten sonra C N C'ye okuturuz bunu biz.
Aha.
C N C'den çıkış hali bu olur.
İnanılmaz bir emek var burada. Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Evet. O, on iki yaşından beri bu işi yapıyorum. Yaşım kırk iki. Yaklaşık otuz senedir bu işi yapıyorum.
Zevkli bir iş mi peki?
Çok zevkli, zevkle yapıyoruz bu işi.
En büyük zorluğu ne?
Zorluğunu görmedik.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Severek, bir işi severek yap, yapınca yani zorluğunu görmedik.
Zaten sevmeden olmuyor. Bir ham ağacı siz şu hale getiriyorsunuz.
Tabii. Ağaçlarımız yerli ve ithal ürün ağaçlarımız var. Gürgen ve ıhlamur olarak e, kestane, bunların hepsi yerlidir.
Daha çok yerli mi kullanıyorsunuz, ithal mi?
Genellikle yerli kullanıyoruz.
Nereden geliyor?
E, Düzce, Karadeniz bölgesinde, Rize'den, Ardeşen'den.
Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Bunlar sandalye ayağı mı?
Bercer ayağı efendim.
Öyle mi? Elde yapıyorsunuz tamamen.
Elde yapıyoruz efendim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
otuz senedir aşağı yukarı.
otuz senedir. Nasıl, zor mu?
Zorlu da var, kolay da var.
Peki işin en zevkli kısmı ne?
Zevkli, güzel şey çıkarmak.
Aha.
Yani hoş bir şey çıkıyor. O yönü güzel.
Yani ham bir tahtayı.
Siz bile şaşırdığınız an oluyor böyle, aa ben bunu ben, ben mi yaptım diyebiliyorsunuz.
Öyle mi? Peki kaç günde çıkıyor bir ayak?
Bu böyle tamamı yarım gün sürüyor.
Yarım gün sürüyor.
Çevirdim edim bir gün sürüyor.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Mobilya sektörü de bir de rakamlarla bakalım. Mobilya Sanayi İş Adamları Derneği Başkanı Nuri Gürcan'la birlikteyiz. Ee, Nuri Bey, burası Sancaktepe'de bir e, mobilya üretim fabrikası değil mi? Ne üretiyorsunuz burada?
Burada aklınıza gelebilecek bir e, evde, ofiste, iş yerinde, araç içlerinde veya uçaklarda oturduğumuz koltuklar e, ve eşyaların tamamını burada üretebiliyoruz.
Öyle mi? Uçak koltukları da mı dahil mobilyaya?
Evet, uçak koltuğu da, tren koltuğu da veya araç koltukları da aslında mobilya olarak geçiyor. Şöyle bir slogan söylüyoruz. Hayatının içinizdeki mobilyanın farkında mısınız? Aslında çok önemli bir konu. Bugün e, bir koltuksuz bir ofis masası veya bir ofis sandalyesi olmadan e, bu hayatımızı idame ettiremeyeceğimizi söylüyoruz her yerde.
Evet, aslında yani yaşadığımız her alanda mutlaka bir mobilyayla karşılaşıyoruz dediğiniz gibi. Otobüse bile bindiğimizde bir koltuk var orada gerçekten. E burada kaç kişi çalışıyor?
Burada yüz altmış beş kişi çalışıyor. Katma değeri yüksek ürünler üretiyoruz. Türkiye'de şu anda üç buçuk ile dört dolar arası bir kilogram mobilyanın bedeli. Bizler şu anda burada on beş dolar veya yirmi dolar kilogramı olan ürünler üretiyoruz.
Burada üretilenin ne kadarı yurt dışına gidiyor?
yüzde altmışı yurt dışına çalışıyoruz şu anda.
yüzde altmış yurt dışına gidiyor.
Evet.
Peki ne kadarlık ihracat yapıyoruz?
üç buçuk milyar dolardı geçen yıla göre. Bu yılki hedefimiz dört milyar dolardı. Bu pandemi sürecinde geride kalabilir bu dört milyar dolar rakamı ama geçen yılı yine aynı üç buçuk milyar doları tamamlayacağımızı düşünüyorum.
Bu sadece dış pazar. Tabii içeride de büyük bir pazar var.
Evet.
Toplam ne kadarlık bir ekonomi, mobilya ekonomisi?
Bu yılki hedefimiz yetmiş beş milyar T L civarında olacağını düşünüyorum.
Yani toplam o kadarlık bir ekonomi var. Yani yetmiş beş milyar liralık bir ekonomi var burada.
Evet. Evet, doğrudur. Hem iç ve hem dış, iç piyasa ve dış piyasanın toplamı.
Ee, kaç kişi çalışıyor toplam mobilya sektöründe?
Ee, iki yüz elli bin e, direkt çalışan, beş yüz bin de dolaylı çalışan olarak e, hizmet veriyor sektör.
Aslında gerçekten emek yoğun bir sektör. Yani burada verilen emeği görüyoruz.
İstanbul bu işin öncüsü, modası, katma değeri yüksek ürünler üreten e, bir bölge olarak geçiyor. Evimizin e, bir kapısı dahi arızalansa onu yaptırdığımız marangoz da aslında bakıldığında mobilyacı. Küresel firmalarımız da var biliyorsunuz, milyar dolar açmış cirolar alan. Onlar da mobilyacı olarak geçiyor. Kayseri bölgesi var, biraz daha e, organize sanayi ağırlıklı. E, genelde daha çok fabrikasyon ürünler üretiyor. E, İnegöl, Bursa'da e, bir yoğunlaşmış bir e, firma topluluğumuz var. Adana'da, Hatay'da, e, Eskişehir'de de kümeleşmiş halde e, söyleyebilirim.
Ankara'da var galiba değil mi?
Ankara'da var, evet.
Ankara'da sayabilir.
Ankara'da var.
Eskiden İnegöl mobilyanın başkenti diye geçiyordu ama hala öyle mi?
E, hayır değil, bana göre İstanbul'dur. Her şeyin öncülüğünü genelde İstanbul yapar.
Peki dünyada hangi ülkelere mobilya gönderiyoruz?
Kayıtlı olarak yüz doksan sekiz ülkeye mobilya ihraç ediyoruz. Irak var, çok yakın komşumuz. Arap bölgesi, Ve Türkiye Cumhuriyetler, işte Azerbaycan, Kazakistan buna benzeyen ülkeler. Avrupa Birliği'ne e, ciddi derecede bir e, ihracatımız var. Afrika'yı da söyleyebilirim bu anlamda.
Tabii yurt dışından mobilya da ithal ediyoruz ama daha çok yurt dışına gönderdiğimiz için cari açık sorunu olmayan bir sektör diyebilir miyiz?
E, tabii ki her sene e, en az üç misli veya dört misli fazla veren bir sektör. Son zamanlarda biliyorsunuz K D V ile ilgili yüzde sekizin kalıcı olmasıyla alakalı önümüzü açtılar. Son pandemi süreciyle birlikte de şu anda bekliyoruz artık e, uçuşların başlaması ve yabancı misafirlerimizin Türkiye'ye gelip alışveriş yapmasını.
Peki tam toparlanmayı ne zaman göreceğiz mobilyada?
Net tarih hiç kimse veremiyor. Bizim için en önemli tarih nedir derseniz bizim her yıl yaptığımız fuar var. Ee, bu sene on yedincisini yapacağız. Umudumuz o ki e, birinci aydaki yapacağımız fuara artık bütün e, yasaklar kalksın, yabancı misafirlerimizi gelip ağırlayalım.
Yeni mobilya almak kadar e, kumaşı eskimiş ama iskeleti sapasağlam koltuklarımıza, kanepelerimize yeni bir yüz kazandırmak da mümkün. İster eski olsun ister yeni. Mobilya işi, emek işi. E, yanımızda koltuk yapım ve kaplama ustası İshak Koç var. E, İshak Ustam, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık doksan yedide ben devamlı olarak bu işe başladım.
Yani yirmi beş yıldır yaklaşık bu sektörün içindesiniz.
Evet. Evet.
E, emek e, bu işin neresinde?
Emek bu işin en başında başlıyor. İşçilik tabii ki bütün ürünlerimizin şeyi.
Payı kaç aşağı yukarı?
Payı biz yarıya yakın diyoruz ama yüzde kırk ile yüzde elli arasında ortalama yarıya gibi diyebiliriz.
Ya büyük bir emek var gerçekten. Birçok şey elde yapılıyor. O koltuklar elde kaplanıyor değil mi?
Tabii ki eski mobilyalarımız komple sökülerek iskelet haline getiriliyor. Oynamış yerleri tekrar e, sağlamlaştırılıyor, sıkılıyor.
Tamir ediliyor.
Tekrar yine cila işleri yapılıyor. İlk yapıldığı gibi döşenerek bitirilmiş oluyor.
Nerede o eski mobilyalar diyor musunuz İshak Usta?
Mutlaka tabii ki eski sanat, eski işçilik herkesin aradığı bir şey. Eski koltukları olan müşterilerimiz çok değer veriyorlar ona. Bize geldiği zaman bile bazen diyor ki acaba koltuğuma bir şey gelir mi? Acaba şey yapar, şey yaparak biraz endişeli şeyleri oluyor. Ama yapıldıktan sonra iyi ki yaptırmışım diyor, iyi ki sizinle tanışmışım diyor. Biz eski koltukları neden arıyoruz? Çünkü onlara baktığımızda bir sanat görüyoruz. Çok sağlam da hakikaten. Endüstriyelleşti, biraz daha hızlandı iş ki. Evet, fabrikasyona döndü.
Fabrikasyona mı döndü biraz daha?
Ama biz gene el işçiliğiyle yapmaya devam ediyoruz.
Bir koltuk kaç günde yapılır elde?
Tabii ki modeline bağlı ama kırk beş gün gibi bir süre istiyoruz biz. Mesela bir koltuk otuz günde çıkıyorsa on takım koltuk kırk beş günde çıkar.
Çok da fark etmiyor yani aslında.
Evet, tabii ki. O zaman hem maliyet de ona göre düşer, Hem e, işçilik de ona göre azalır.
Bir koltuğun ömrü ne kadardır?
Diyoruz ki en az on beş yıl insanlar bunu kullansın. Biz kendi e, standardımızı ona göre ayarlıyoruz. Zaten on yıl çökmeme garantili süngerler, H R sünger kullanıyoruz. Yani tabii ki bir iskeletin ömrü döşemeye göre daha uzundur. İskelet mesela diyelim ki on beş yıl gidiyorsa e, kumaş beş sene gibi kullanılır.
beş senede bir kumaşı değiştirmek mi lazım?
He? Eğer itinayla kullanırsanız, kimyasal kullanmadan silerseniz, yani kesmezseniz, delmezseniz tabii ki uzun süre kullanırsınız.
Ne kadar koltuk fiyatları?
Koltuğun e, maliyeti modeliyle alakalı. Oyması ve e, kumaşı çok pahalı olan koltuklar da var. on beş bin lira ile otuz beş bin lira, kırk bin lira, elli bin liraya kadar koltuklarımız var.
Eskisi gibi koltuk yüzletiliyor mu?
Yüzletme işi e, eskisi gibi olmuyor. Neden olmuyor? E, insanlar artık e, aldığı koltuktan bıkıyor, modelinden de bıkıyor. Sağlam olsa bile koltuğu e, farklı bir model e, tercih eden oluyor.
Komple değiştirmek istiyorlar.
Evet, değerli koltuklarda yüzletme daha çok oluyor.
Bir de yüzletme biraz pahalı mı? Yani astarı yüzünden pahalıya mı geliyor acaba?
İşte o tamamen e, mesela diyelim ki adam beş bin liralık on bin liralık koltuk aldıysa onu yüzletme değmiyor. Ama çok değerli bir koltuğu var, yüz bin liralık bir koltuğu var. Bunu kaybetmek istemiyor.
O zaman yüzletmeye değer bulunuyor.
Onu tabii sadece yüzletmekle de bitmiyor. Alıyoruz, söküyoruz, onu ilaçlıyoruz, sıkıyoruz iyicene, cilasını yapıyoruz. Ondan sonra döşemesini yapıyoruz. Yeni aldığı gibi oluyor.
Peki çırağınız var mı?
Çırak bulmakta çok zorlanıyoruz. Biz eleman bulamıyoruz. Bunu da nasıl yapacağız? Eğitimle yapacağız. Gidecek e, Fen Lisesi'ne, Anadolu Lisesi'ne veya mesleki liselere gidecek. Eğer okumayacaksa mutlaka bizim gibi atölyelerde çalışması sağlanacak. Yoksa e, bizim sektör şu anda e, çok sıkıntı yaşıyor yani. Hem işçilik konusunda, hem üretim konusunda, hem maliyet konusunda. Bunu da yetkililer nasıl bir çözüm bulacaksa onlar daha iyi bilirler. Bunu bize uygulamaları lazım yani. on sene sonra, beş sene sonra bizim gibi bir e, sektör olmayacak belki de. Ya fabrikasyon olacak her şey ya da e, kapanacak insanlar yavaş yavaş yani.
Evet, kim şöyle gönlüne göre döşenmiş güzel ve rahat mobilyalı bir evde oturmak istemez ki? İzlediniz, mobilya bir evi ev yapan en temel unsur. Binlerce kişiye istihdam sağlayan, ekonomiye de katkı sunan emek yoğun bir iş alanı. Tabii salgın döneminde herkes evinin kıymetini daha çok anladı. Dışarıda koştururken bir anda durunca evini özleyenler bu duruma memnun oldu. Evin eksiklerini giderip ufak tefek mobilya değişiklikleriyle bir yenilenme de sağladı. Umalım daha çok iç pazara çalışan Türk mobilya sektörü de hızla yenilensin, adını güçlü markalarıyla yurt dışında daha çok duyursun. Türk tasarımı mobilyalar dünya pazarlarında rekabet gücü yüksek bir konuma ulaşsın.